Bunun tahkikatını kim yaptı?
Jandarma yaptı.
Olay yerine gittiniz mi?
Olay yerine gitmedik.
Emir öyle miydi?
Emir öyle.
Terör örgütü döşedi dendi, T S K'ya ait mayın çıktı.
Bizzat kendim yerleştirdim. Rütbelileri tek tek çağırdım, gösterdim.
Yedi askerimizin şehit düştüğü mayınlarla ilgili bilginin üstünü kapatarak olayı P K K'ya mal eden muvazzaf ekipten balyozcuların çıkması herkesi ikinci kez şok etti. Tümgeneral Gürbüz Kaya'nın ismi balyoz darbe planı soruşturmasını yürüten savcıların gözaltına almak istediği yirmi beş generalin listesinde de geçiyor.
Yarına kadar, yarın akşama kadar e, atarız üzerimizden bu sıkıntıyı.
Yani
Ama bu, bu sıkıntıdan dolayı ben e, kahroluyorum.
ya hiç, hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Hayır. Ne hiç kahrolacak bir şey yok.
Aileler hem üzgün hem tepkili.
Bizim komutan elə yaptı, bize zor gelir. O diğerler yapsın, terörler yapsın, bize zor gelmez. Ama bu komutandır.
Bunun hepsinin cezasını almasını istiyorum. Beni kendi yerine koysun. Onun da bir evladı varsa.
Ancak skandal bununla da bitmiyor. O dönem bölgede görev yapan uzman çavuş İbrahim Kılınç'ın iddiasına göre yedi askerimizin şehit verildiği patlamanın tahkikatı olay yerinde değil masa başında yapılmış.
Türkiye bir görüş belirtmeniz lazım. Bu çocuklar niye gitti diye. E bunları da mecburen işte eskiden beri devam eden bir senaryo var. Bu senaryoya uygun olarak da P K K terör örgütünce yapıldı diye yazdık, çizdik, gönderdik yani.
Onun bu iddiasını internete düşen ses kaydı da doğruluyor.
Evet. Bu e, yukarıya nasıl bildirdiniz ilk, e, ilk kaza olay raporunu?
Değerlendirme olarak da e, muhtemelen bölgede yapılan e, operasyonları engellemek maksadıyla bölücü terör örgütleri mensubu tarafından e, E Y P döşenmiş olabileceği değerlendirilmektedir şeklinde. Yani hiç teferruata girmeden e, yüzeysel bir şey yazdık komutanım.
Yapıldığı söylenen şey korkunç. Ancak daha korkunç olanı iddialara göre bu ilk değil. İbrahim Kılınç on bir Mayıs iki bin dokuz tarihinde Çukurca'da mayına basarak şehit olan Jandarma Er Lokman Tekin'in de kendi koydukları mayına basarak şehit olduğunu, bu olayı da terör örgütünün üstüne yıktıklarını öne sürüyor. İbrahim Kılınç, Çukurca'da çalıştığı iki yıl boyunca seksen beş tahkikat yaptığını, bu seksen beş olayın çoğunun da jandarmanın koyduğu mayınlardan oluştuğunu anlatıyor. Dahası o, sırf medyada haber çıksın diye akıl almaz şeylerin yapıldığını öne sürüyor.
Diğer bölgelerde herhangi bir olay meydana gelmediği, gelmediği dikkatimizi çekiyordu. Ama Çukurca'da sürekli her gün mayın bulma, tuzaklama. Yani Çukurca'da tuzaklama mayın bulunmuştur imasını yaratmak için yapılan düzenek köprü altına atılıyordu. Gidip daha sonra ona bir de tarikat yapıyorduk.
Kılınç'ın iddiasına göre bunun amacı terörün bitmesini istemeyen odakların Türkiye'de hala terör tehlikesi var havası estirmeye çalışması. O bu iddialarıyla ilgili savcılara ifade vermeye hazır olduğunun da altını çiziyor.
İfade verecek diğer arkadaşlarım da olduğuna da inanıyorum yani.
Var mı?
Var.
Şimdi kafalarda cevaplanmayı bekleyen sorular daha da çoğalmış durumda.